Şimdi sıradan herkes. Nevzat Hocam. Nevzat Hocam. Kamera size geldi mi? İsminiz, soy isminizle beraber yöneticisi.
Hepimiz mi kendimiz
Lütfen.
Ne ne söylüyoruz onu söylemeyeceğiz.
Hakkı Kaman diyemiyorsan ben sana diyeceğim.
O kadar.
Evet. Benim adım Nevzat Alparslan. bin dokuz yüz altmış dokuz yetmiş Eleşkirt YİBO girişliyim.
Fuat Öztürk, Eleşkirt'ten oturuyorum.
Kerem Polat Ağrı'da ikamet ediyor.
Güven Seyhan İzmit'te ikamet ediyor. Abdurrahman Aslan Ağrı.
Hakkı Kaman seksen beş mezunu.
Yerel medya atacağız zaten.
Mehmet Karhan seksen üç yetmiş beş mezunu.
Biz yabancı
Nazım Bayram seksen dokuz mezunu.
Servet Kılıç seksen dört mezunu.
Şaban Polat seksen sekiz YİBO mezunu. Ee, Yücel Yıldız seksen dokuz YİBO mezunu.
Hanifi Taşkıran doksan mezunu YİBO.
Şeref Aydın doksan bir mezunu.
doksan mezunu Kadir
Şeref, Şeref Aydın doksan bir mezunu.
Kasım Kır doksan iki mezunu.
Yunus Kılıç seksen dört mezunu. Yakup Kılıç seksen yedi mezunu.
Ben onların dedeleri gelen.
Fethi Şenol seksen iki.
İsmim ve soyisim kaç yılında mezun oldun?
Ayhan Kılıç bin dokuz yüz seksen dokuz bin dokuz yüz doksan yılında mezun oldu.
Alo, Şeref abi.
Şeref abi
Şeref Burak seksen dört mezunu.
Tevfik Bahakur seksen dokuz mezunu.
Orhan Kağıtçı seksen sekiz.
Ayhan Ağaç seksen dokuz doksan mezunuyum.
Orduhan Bozkurt, öbür isimim Gezgin Yollarda. Sürekli yol maceralarımızı devam ettiriyoruz. YİBO ailesine sevgiler. seksen dokuz doksan mezunuyum.
Sınıf arkadaşım. Ce- Cengiz abim tanıt kendini.
Cengiz Kılıç seksen üç mezunu.
Sevgili duayen kardeşimiz Aydın Akyol olmak üzere ve ekip arkadaşı Sevde Özen, Coşkun Alacalı kardeşlerimiz olmak üzere emeği geçen, daveti, davete icabet eden herkese şahsınızda, huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Devamında sevgili Ayhan Çelik kardeşimize ki bugün çok büyük mazeretleri var. Aslında bütün arkadaşlarımız, biz burada yüzü aşkın insanız. Ancak aramızda olamayan yüzlerce de insan var.
Çok büyük mazeretleri olan insanlar var. Burada olmak için adeta tabir caizse can atmak isteyen ancak mücbir sebeplerden mütevellit aramızda olamayan öğretmenlerimiz var, arkadaşlarımız var. Buna rağmen yurt dışından, yurt içinden, muhtelif illerden buraya davetimize icabet eden siz çok değerli müdürlerimize, hocalarımıza ve arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum. Programımız içerik olarak çok doludur. Tabii biz nacizane İsmail Hoca ile bir şeyler hazırladık. İsmail Hoca bu arada her ne kadar isim benim olsa da bu işin perde arkasında gizli kahramanı kendisidir. Allah kendisinden razı olsun.
İsmail hocamıza
Her manada, her manada bize külfet çıkarmadan adeta Hızır gibi yetişen, tedarik noktasında hiçbir aksamaya mahal vermeyen ve gerçekten müthiş bir özveriyle bu geceyi hazırlayan sevgili İsmail Kaya hocamıza huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Programımız doludur. Çok konuşmacı müdürlerimiz, arkadaşlarımız olacaktır. Ben hepinize tekrardan hoş geldiniz diyor, saygılar sunuyor, büyüklerimin ellerinden öpüyor. Siz değerli arkadaşlarıma hasreten teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar, çok değerli Eleşkirt İlçe Milli Eğitim Müdürüm, İstanbul İl Milli Eğitim Müdürü Yardımcımız İshak Bey, o da sizin bir arkadaşınız ama sonuçta İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzün de misafiriyiz burada aynı zamanda. Çok değerli hocamız Abdülkadir Bey, eski ama eskimeyen okul müdürümüz, hocamız. Değerli öğretmenlerim Ali Mete Bey, Nusret Bey, Selahattin Bey, yine okul müdürlüğü yapmış Ahmet Bey ve sevgili evlatlarımız, değerli arkadaşlarımız, gözümüzün nuru sevgili gençler. Bugün bizi olağanüstü bir heyecan yaşattınız. Bu yolculuk iki sene önce Bursa'da Aydın Bey kardeşimizin başlasıyla, başla demesiyle başladı. Geçen sene Ayhan Bey'in Ankara'da devam edin demesiyle devam etti. Ve bugün de burada.
Vehap Bey'in ve ona çok büyük katkıları olan elbette ki İsmail Hocam'ın ve sizlerin e, katılımlarıyla bize hem güleceğimiz hem de üzüntü yaşayacağımız bir anı yaşıyoruz. Sabahın dördünde kalktık, yola girdik. Heyecanımız, heyecan gerçekten çok fazlaydı. Niye? Kendimizi bulduğumuz bir yuvaya gidiyorduk. Eleşkirt Yatılı Bölge Okulu'na. Bireysel anlamda ben ve arkadaşlarım, mesai arkadaşlarım, aynı zamanda sizlerin de çok değerli anne, baba, velileri, yakınlarınız, akrabalarınız bize destek oldular. Ve sizleri altı yaşından on altı yaşına kadar bir yaş seviyesinde bize emanet ettiler. Dediler ki, evlatlarımız size teslim, biz de onların evlatlarını kendi evlatlarımız gibi aldık ve bugünlere taşıdık. İnanıyorum ki benden önce görev yapmış okul müdürü arkadaşlarım, idareci arkadaşlarım, öğretmen arkadaşlarım, dönemimde devam eden bu hizmetler, bu yaklaşım, bu sevgi, benden sonra görev yapan arkadaşlarım tarafından da devam ettirilmiş ve o güzel sevgi bayrağı, sevgi okulu bugünlere sizleri yetiştirmiştir, yollamıştır, göndermiştir. Benim evladım yok. Bunu çok yürekten söylüyorum. Evladım yok.
Hepimiz senin evladınız.
Evet. Görev yaptığım dönemde koordinasyon toplantılarında zamanın kaymakamı işte evlat sayısından, çocuk sayısından bahsederken dedim ki ben, Sayın Başkan dedim, benim hepinizden daha çok evladım var. Ben hepinizden çok daha zenginim. Niye? altı yüz elli tane yavrum var benim dedim. Yatılı okulda ve hepsi çok duygulanmıştı. Çok teşekkür ediyorum. Bu bir abartma değil. Asla abartma değil. İşte fotoğrafta görüldüğü gibi her biriniz eğilip elimizi öpmeye durduğunuzda karşımızda konuşurken kalbinizden geçenleri çok iyi anlıyoruz, okuyoruz. Gözlerinizdeki o heyecan, ellerinizdeki titrek hareketler, yaklaşımlarınız ve bugün bu saatte burada oluşunuz bunun en güzel örneği olarak düşünüyorum.
O bakımdan biz belki on tane tohum ektik o yıllarda ama karşılığı bize onlarca, yüzlerce döndü, geldi ve bugün buradalar. Her biriniz, her bir öğrencimiz burada olsun ve olmasın takip ediyorum, sizler de ediyorsunuz. Hem siyasette, hem ekonomide, hem bürokraside, hem sanatta, hem iş hayatında, hem sanayide oldukça güzel yerlerde. Bunu neden görüyoruz? Paylaşımlarınızdan da görüyoruz. Bir arkadaşımız gruba katılıyor. Kardeşim hoş geldiniz grubumuza yazıyorsunuz. Bir arkadaşımızın bir üzüntüsü, neşesi oluyor. Hemen paylaşıyorsunuz. Ya bacım diye hitap ediyorsunuz, ya kardeş diye hitap ediyorsunuz, ya abi diye hitap ediyorsunuz. Ediyorsunuz. İşte bunlar bizim hasret kaldığımız, özlediğimiz değerler sevgili arkadaşlar. Bugün burada belki tuttuğumuz takım renkleri farklı olabilir. Bir tanemiz sarı lacivertli bir takımı tutar. Bir tanemiz siyah beyazı, bir tanemiz sarı kırmızıyı tutar. Bir tanemizin doğduğu yer Amasya'dır, bir tanesinin Tokat'tır, Ağrı'dır, Edirne'dir. Bir tanemiz karpuzu sever, bir tanemiz başka bir meyveyi sever. Bunlar bizim kişisel ayrılıklarımız, seçeneklerimizdir. Ama hem geçmiş dönemdeki toplantılarımızda hem de bugün gördüğümüz, yaşadığımız durumda şunu anladık. Vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğü noktasında çok güzel öğrenciler yetiştirmişiz. Ortak paydamız birlik, beraberlik, dayanışma. Bu bizi son derece mutlu ediyor. Bugün burada birçok arkadaşımız eşiyle iştirak etti. Birçok arkadaşımız evlatlarıyla iştirak etti. Birçok arkadaşımız akrabalarıyla iştirak etti ve bizi son
iki bin dokuz yılında
Kalabalık bir kahvaltı görmedim.
Nasılsın, iyi misin?
Güzel e, yöneticilerimi, öğretmenlerimi selamla, saygılı, saygımla selamlıyorum. Bu ortamı görünce gerçekten ben e, iyi ki YİBO'da okumuşum, iyi ki YİBO'da olmuşum, YİBO ailesine katılmışım. Gerçekten onur ve gurur duyuyorum. Ee, burada hocalarımı görünce ben onları bir e, hoca olarak, bir yönetici olarak değil, bir baba olarak ben görüyorum. Bizi babalık yaptılar gerçekten. E, tabii ki bizim öğretmenlerimiz, bayan öğretmenlerimiz de bize annelik etti. Ben hiç unutmuyorum. Öğretmenlerimiz gelip bizim başımızı yıkayan hocalarımızdı. Ben burada gerçekten duygusallaşıyorum. Belki sizler de öyle oluyorsunuz. Çünkü yani YİBO denilince bir aile ortam hiçbir yerde yok. Ben kendim uluslararası sponsorluk ve danışmanlık yapıyorum. Ayrıca e, siyasi bölümünde de biraz işler yapıyorum. Ben bu ortamı e, arkadaşlara gösterince inanmıyorlar. Nasıl böyle Kevser Hanım inanmıyorum diyor. kırk yıllık bir süreç içerisinde siz halen birbirinizle görüşüyor olmanız gerçekten büyük bir yani şey müthiş bir olay diyorlar. Ben burada her bütün arkadaşlarıma gerçekten saygı ve sevgilerimi iletiyorum. Burada da saygıdeğer hocalarıma önlerinde eğiliyorum. Saygıyla kendimi selamlıyorum. Hepinize saygı ve selamlarımı sunuyorum. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek dileğiyle.
Bu seneki YİBO mezunları organizasyonuna maalesef tayinimden dolayı katılamayacağım. Bu organizasyonu tertip eden Vehap Erincik abimize ve emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Katılım gösteren herkese selam ve saygılarımı sunuyorum.
Hep düşünüyorum, eğer dünya yeniden gelme şansım olsa vallahi yine öğretmen olurdum, sen de öğretmen olurdum. Eğer okulumu seçme şansım olsaydı ille de YİBO derdim ve YİBO'ya gelebilmek için bazen düşünüyorum da ben mesela İstanbul'da yani diyorum kırk yıl sonra hiçbir beklenti içinde olmadan şu kilometreler eden insanları önce Bursa'da, sonra Ankara'da, şimdi burada buluşturan şey nedir? Sanırım bugün diktiğimiz o sevgi tomurcuklardır diye düşünüyorum. YİBO ruhu. YİBO ruhu. Allah hepinizden razı olsun. Sağ olun. Nereye giderseniz gidin, YİBO'lu olduğunuzu unutmayın. Siyasette, devlet makamında, her yerde, nerede olursanız olun, iş alanında lütfen YİBO'lu. YİBO'lu çocuklarım bana diyor, benim de oğullarım var, torunlarım var. Ya baba niye gidiyorsun? Allah aşkına bin altı yüz kilometre yol tek başına arabada. Bunu sen anlayamazsın. Sen onu bilemezsin. Yani, yani.